Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ve Ne zaman ki o kıyametin çığlığı geldiğinde. sahhat kıyameti. Tabi çığlık aslında kıyametin değil. Kıyamette uğrayan kişilerin çığlığıdır. Yani mecaz olarak o güne, yani o günde yapıldığı için Anlaşıldı mı? Evet. O, o, gün onunla isimlendirilmiş. Yoksa e, o kıyamet çalık atmaz mı? He? Evet. Biz çalık atarız o zaman. Eyle. Evet. Karşılaşırsak. tasukhul adan. Peki niye mesela saha denilmiş bu kıyamet gün, şeyine? Anlaşıldı mı? Kıyamet e, çığlık, çığlığına. Çünkü tasukhul adan ey tusimuha. Kulakları adan özünün çoğuludur. Muzani ne var ey? Edan değil. Edan elandır. Tusi evet. e, muha için kulakları şey eder. Sağır eder. Evet. Ve cevabı mehzufun. Tabi cevap o gelen yevme yefirurlar onlar delalet eder. Mehzuftir. Zuhuri evet. açıktır çünkü. Yani ida caat sâhe iştegale kullu ahadin bi nefsi. Cevap odur. İdha caat sağa, iştegale kullu ahadin bi nefsi. Mefhum? yevme o ida bedel yani o zamana bedel de Ona bedel de yevme yefirrul mar'u min Kişinin kendi kardeşinden kaçacağı gün. Yani o zaman odur. ya kıyamet günü odur. Ve ümmihi annesinden kaçtığı gün. Ve ebihi babasından Niçin bunlar buna bu, yani kaçıyor bunlardan? Li tebaati tebaatin beyne ve Yani onlarla o kişiyle on, bunların arasında sorumluluklar olduğu için bazı sorumluluklar yani birbirlerine mesela evet. hak hukuk geçiyor ya. Evet. demiş ettebaat evet. ettebiatu li demiş. Fethin evet. fe kesrin ma tatlubuhu min zalamati yani aralarındaki hak hukuklar. Anlaşıldı mı? Bundan dolayı yani işte benden haklarını talep etmesinler diye. Evli iştigali bir nefsi. Ya da aslında çoğunluk bu ikisini ikinciyi söylüyor. Yani bu ikinci tahir etmemesi gerekirdi. Yani kendi ise meşgul olduğu için bunlardan haberi kalmaz. Yani herkes kendi derdine düştüğü için artık bir, bunlardan kaçar. Yani bunlarla ilgilenmez. Ve sahibetihi ve eşinden. Yani ve zevcetihi. Anlaşıldı mı? Evet. Onlardan kaçtığı gün kendi eşinden. Ve benihi çocuklarından. Anlaşıldı mı? Evet. Peki niye tertip böyle oldu? Yine ehl başladı. Ondan sonra üm um dedi, ondan sonra ebi dedi, ondan sonra sahibeti, ondan sonra benihi. Dedi, beda bil eh, ah. önce kardeşi söyledi. Fümme bil ebeveyn. sonra anne babayı söyledi. El ve ebihi. akrabu minhu. Çünkü onlar kardeşten daha yakınlar. Öyle değil mi? Sonra evet. bil sahibeti vel benine, sonra eşi, eşiyle devam ettiği ve çocuklarıyla liyenem ahab. Çünkü onlar da daha sevimlidir. Demek ki şey, eşini babasına daha fazla sevimlidir. fazla iyi olmamış. Şimdi koyun olursun. Bu meri gotiye. Bizim akıra <laughs> daha şartı gotiye. Babam çetiriyor. Evet de öyle demiş. Demek ki belki sevgi de böyle, böyle olabiliyor yani. Ben sana kendi sereyim de. Pişirmeyi zevce ne veriyorsun? He? Pişirmeyi bize ne veriyorsun? Öyle öyle. Ya zevce mi? Tecrübe mi? Biz bizim ne var? Narka bir sereyim mi? Şuka inzani de. Öyle cilvelerine akım yani. He. Sümme bi sahibeti vel benine. Sonra ço yani eş ve çocuklarla devam etti. Li ene mehabbu. Çünkü yani duygusallık olarak o da öyle diyor. Anlaşıldı mı? Yani saygı olarak tabii anne baba öndedir. Ama belki du, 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 duygusallıktan dolayı belki at, atfiyet yani. O öyle, olabilir. Efu? Evet. Öyle demiş. Kile evvelu men yefirru min ahihi habil. İlk kardeşinden kaçacak, kaçacak kişi habildir. <laughs> <Hiç karışmamış>. Tamam. Ve <laughs> min Anne babasından ilk kaçacak kişi İbrahim. Ana babası Müslüman olmamış ya. Evet. Ve min sahibetihi, eşinden, karısından ilk kaçacak kişi Nuh. Lut, bunlar eşleri Müslüman olmamıştı. Evet. Ve min ibnihi, oğlundan kaçacak o ilk kişi Nuh aleyhisselam. O, oğlundan da kaçacak. Çünkü onun oğlu da ondan kaçmıştı ya, evet. şeyde, e, Tofan'da kulli ilmin hum idin Her bulan her birisi için tabi yani bak dedim ya li iştigali bi ayette de bu anlaşılıyor. O da demişti yani bunlar niye kaçacaklar iştigali bi Bu zaten manası budur bunun. Her her kişi için bunlardan o gün onu meşgul edecek, ona yetecek bir dedi olacak. He? Bir, bir sorunlu olacak, bir şey olacak yani. Tamam? Bir dedi olacak. Onun için bunlarla uğraşamayacak. Hmm. Lekulli şerrin haberi de şerrin mütedad. Lekulli haber de Minhum dafleyidir. Iı, Minhüm Anlaşıldı mı? Ya haldir ya sifettir. Tamam mı? Yani nekre olduğu için sifet demek belki daha uygundur. Yevme edin o da yani şe'nün fidal kel yevm. Yani o da lekulli imrim minhum fidal kel yevm. Şe'nün. Şe'nün fidal kel yevm. Yani o, o yani mukaddem olduğu için yine yevm. O yine şeydir e, hal olmuştur. Hmm. Normalde yani, Nomadan sıfat da şehrin, şehrin fidalik ediyor olsaydı sıfat olacaktı. Bu kadem olmuş hal olmuştur. İz de yolun e, müdafi neysidir. Mefu? Likullim ve imin şehrin fi nefsi yani kendisiyle ilgili bir durumu olacak. Yoğun iyi yani yakif fil itibabı. Ona öne vermek vermekle vermekten o, ona yetecek. Ve eşkulu an gayri onu başka şeylerden meşgul edecek. He? Yaşkülü an gayri. E. Eh. Vujuhun bazı yüzler yavme edin o gün müsfirat. Bu ile parlayacaklar. Neden min kıyam gece kalkıp namaz kıldıklarından, o min ataliyu ya da abdestin izlerinden dolayı. Vujuhun <laughs> yavme edin <-i> müsfira. O <laughs> yavme edin müskire amtalıktir. E. Eh umzun müteda müsteda haber mana o sahr o dahiketun o vejen sıfatları dahiketun e, yani e, gü, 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 gülecekler anlaşıldı mı müstebşiretun sevin, sevinç olacaklar he ay <laughs> ashabu tabi o yani o ay ashabu hadi yani o vejlerin sahipleri öyle olacaklar ve <laughs> hum el müminun la da mümindir yani dahiketun mesrurun yani gülecekler öyle şey olacaklar. Ee, öyle e, e, keyif e, yani. Keyif olacak. Sevinçli olacak. Ve ucun yevme idin aleyha gabere. Bazı cüzler o gün anlaşıldı mı? <laughs> aleyha yani gabere Hubar kubar. Onlar üzerinde yani toprak gibi olacak. He? Yani öyle karanlık olacaklar. Terhakua katara onlara katere yani öyle e, siyahlık onları kapsayacak. Ya'lul gabere sevadun ketuhan. Yani o o toz toz üzerinde de öyle bir şey olacak. Bir e, siyahlık olacak şey gibi. Tuhan gibi yani e, duman gibi. Ve la tara evhaşe min içtima'il gabereti ve sevad fil vece. Anlaşıldı mı? Yani toz ve siyahlığın bir yüzde olması olduğu birlikte olduğu zaman bir yüzde o yüzden daha öyle vahşet verici bir şey göremezsin. Yani öyle itici. Buradaki vahşet yani itici. Anlaşıldı mı? Ulaike ehlu hadil hal ise bu durumda olanlar, ikinci durumda olanlar hümül kefere fi hukukillah. Onlar Allah'ın haklarıyla ilgili nankörlük yapanlardır. İnkar, da, inkar etmek de bir nankörlüktür. Öyle değil miyim? el fecara fi hukuk el ibad. Bak. Yani küfür Allah Allah'ın haklarına yöneliktir. Fucur da kulların haklarına yönelik. Hmm. Ev lamma cem'u el ile küfür cüm'a ila sawad el al gabel. He? Ne zaman ki bunlar hem fucur yaptılar, hem fucurun içinde oldular kötülük içinde. Hı. Hem küfürle beraber. Onlar o cümleyle sevadi Onlar o yüzden karanlığına yani e, e, karanlığına da şey toz eklendi. Yani ceza da suç iki olunca ceza da iki, iki şey oldu. Hımm e ايه ليه قد قديم. واخو دعوانا الحمد لله رب العالمين. ده شمس كريه ده مي